Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videoda Twisted Fate oynayacağız abi. Twisted Fate'i sizden gelenler serisi olarak yapmak istedim. Sizlere şöyle göstereyim. Bu build'imizi üçlü kuvvet, aklın sonu, bombardıman, Guinsoo, fani hatıratı ve ayakkabı alacağız. Full AD saldırısı Twisted Fate inanılmaz güçlü. Hatta yüksek elo'da oynayan bir adam var, ondan gördüm demiş. Twisted Fate zaten AD oynanıyor. Bir de ölümcül tempolu deneyelim. Ben hiç oynamadım yeni sezonda. Beraber göreceğiz. Herkes bu arada videoya hoş gelmiş. Bakalım sizden gelenler serisini seviyorsunuz. Ben de yapmak istiyorum. Karşımda Yasuo var. Az önce bir oyun başladı ama videoyu adam akıllı başlatamadım. Tekrar başladık abi diyelim. Herkese keyifli seyirler. 10.000 like gelirse bu arada sizden gelenler serisine devam edeceğiz. Unutmayın. Haydi bakalım başlayalım. Nasıl olacak bakalım videomuz. Şimdicik böyle elimden geldiğince vurmaya çalışacağım sürekli adama. Yakın dövüşçü olduğu için iyi ama Yasuo biraz sıkıntı, içime girerse ölürüz. Şimdi en son sizden gelenler serisinde çok güzel bir Ziggs oynamıştım. Discord'a gelip siz de oraya istediğiniz build'i yazabilirsiniz. Yani AFK mı bu adam diyecektim. İyi duvarını aç. Duvarını açtıktan sonra bu arada üstüne oynayabiliriz adamın. Senin duvarın yok kardeşim. Bayağı dövdüm ya. Tamam şimdi rahatım. Sıçram da olduğu için herhalde alırız bunu. Oo. Atla be. Onu yeseydim ölecektim. Hadi. Çok güzel. Geldim. Ay. Hadi be. Adamsın sen. Çok güzel kill aldık. Bu arada kastıktan sonra inanılmaz güçlü oluyor bu. Benim dedim mi bilmiyorum. Karşıma geldi. Adam hakikaten güzel oynadı ama Twisted Fate OTP'ydi, onu da söyleyeyim. Hatta şuradan ilk barikatımızı da aldık. AD'yiz zaten. E fullleyelim, devam edelim. Bakalım nasıl olacak. Kite makinesi yapacağım. Kite. Geldim. Geldim. Kardeşim. Aa! Al onu, al onu, al, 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 al. Adamsın sen. Üçlü kuvvet yerine başka bir şey alınabilirdi belki ama bu daha dayanıklı bir build olacak sanırım. Ayakkabıda Ninja tabi almayı düşünüyorum. Hadi bakalım Yasuo bizi dövmesin. Şunu da alıp devam edelim. Bu arada ben top lane'e doğru yürüyorum. Şu adamı keser miyiz ya? Geldim, keseriz gibi geldim. Şuna bir slow at. Aldım ben onu. Adamsın sen. Tam zamanında slow geliyor. Büyümezse kestik. Zor gibi olacak. Aa, azıcık dayan be. Adamsın sen. Pırıltıyla ayakkabıyı aldım. Let's go. Güzel olduk bayağı. Geldim bota, geldim. Karşı ormancı Shaco, çok dikkat etmem lazım. Arkadan gidiyorum ama hayırlısı arkadaşlar. Lütfen lütfen. Adamsınız. Adamsınız siz. Güzel oldu. Yasuo kuleye vursaydı ona direkt saldırırdım da. Aa, top lane'de kill var lan. Topa gide. <gasps> Burada adam mı var? Ben yanlışlıkla mavi kart çektim. İnanamıyorum.
Direkt alırım ya. Direkt alırım. Çok fena vuruyorum yani. Ve daha eşyam yok yani. Helal. Geldim topa, geldim. Yani ultisi var mı? Bir tane daha vurursam öleceksin galiba. Eyvallah. Ulan çok da güçlü değilim henüz. Adam mı geliyor? Tak aldım onu, kaçar ben. Güzel. Sanırım bu arada alacağımız eşyalarda işte Wit's End olsun, Guinsoo olsun, düz vuruşlarımızın hasarını yükselteceğimiz için bayağı güçlü olacak. Ama maçı kazanmamız da lazım, bakalım. <clears throat> Ölüyorum. Aldım. Oy, 1.70 saldırı hızı var lan. Daha eşya almadım. Ne güzel vuruyor. Ben hiç oynadığımı hatırlamıyorum AD TF. Güzelmiş. Şunu da alalım abi. Gayet iyi. Kuleleri de alıyoruz. Oğlum çok iyi lan. Karşımda biri olmayınca direkt alıyorum kuleyi. Aldım. Geçmiş olsun. Tamam, altın kasıyoruz. Aa! Aa! Adamsın sen. Ah, kaçmam lazımdı, üzgünüm. Aga be Jarvan. Yani 2 vs 1 zor gibi ama alır mıyız burayı? Ben ultiyi atmadan gideceğim sanırım. Geldim. Alışkanlıktan bir Q çevirdik ama. Geldim. Geldim geldim, rahat alırım. Bakayım nasıl vuruyor. Gayet iyi. Alın abi kili. Hediyem olsun. Tertemiz. Bu arada benim Wit's End... Aa, Wit's End bitmemiş. Kill bana lazım. Tamam, stun yediği için. Aa, Shaco bana geldi. Ignite attıysa ölürüm. Okey, güzel. Hangisi? Aha, iyi. Huu. Karşıda iki tane AP var. Shaco ile Karma. O yüzden Wit's End her türlü iş yapar herhalde. Yani ben öldüm galiba arkadaşlar. Çok zordu almam ama alır Jarvan orayı be. Neyse, alamadı. Manası bitmiş. Burada top lane'i keser miyiz ya? Zor olacak biraz ama. Aa, stun kartı alamadım.
Ben vuracağım bayağı. Menzilim de çok fazla, bombardıman almamız lazım. <laughs>
Abicim beni bir bırak.
Oha, çok güzel lan, eğlenceliymiş. Devam edelim, bir kırmızı alayım bakayım nasıl olacak. Gel gel karma şeye, Kaysa'ya. Oha. Tamam. Hadi be, vur hepsini. Bombardımanı erken mi alsam? Aa! Aldım. Burada ne var? Geldim. Tertemiz abi. Oğlum hiçbir şey yapamıyorlar lan. Tamamdır. Benim bu arada bombardıman topu bitti. Bunu alayım. Daha sonrasında Guinsoo çıkalım. Çok mantıklı olur. Bombardıman topunun menziline ihtiyacımız var abi. Stun yemek isteyen adam hiçbir şey yapamadan öldü. Hadi eyvallah. Ölmek ister misin? Geldim. Tertemiz abi. Ama çok iyi vuruyor ya. Ben harbi şaşkınım çünkü hiç oynama... A! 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 Aldım. Tamam. Ödüm koptu bu arada. Ultiyi de bastık ama şuraya gidelim basmışken. Var mı şey? Yokmuş. Keşke ultiyle gitseydim lan. Flash attım heyecandan. Panik yaptım. Al abi kule. Lütfen ölme.
Dünya, bu dünyadan Wolf Team'e gelmişiz. Wolf Team'de doğmuşuz.
Arkadan gelen sesi duydunuz mu? Yanlış hesapladın diye bir ses geldi. İnanamıyorum. Minyon mu trolledi, ne oldu? Hızlı base. Bir şey diyeceğim. Top lane'de Kai'Sa oyunu bitiriyor anasını satayım. Kuleyi almasın. Aa, bounty'si var. Ya şu yeni sistemde bence çok güzel olmuş ama adamlar altın kasıyor ya. Kule, ejder, baron maron aldıkça geri düşen takım ekstradan altın kazanıyor. Bilmeyen varsa bu arada. Videolarda bazen bakıyorum LoL oynamayan arkadaşlar falan bile izliyormuş hala. O yüzden dedim. Neredeyse şurayı ittirelim. Guinsoo'muzu alalım bakalım. Q atmayacağım ya. 60 vuruyor. Bu ne kardeşim Q?
Geldim. Ta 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 ta. Aldım. İsteyen var mı başka? Kai'Sa gitti. Onu da alırım. Menzilim çok fazla. Bombardıman menzili çift menzil. Aa, yetişemeyeceğiz sanırım buna ya. Aga ne olur öyle artık ya. Tek kart. Huh. 3000 para base. Çekeceğim. Top lane'e geliyorum. Geldim. Lütfen ölme. Yardım etmiyor. Aa! Aa, geriye kaçmış adam. Aldınız, helal olsun. Bu arada ben full build oldum. Son eşya sanırım ani hatırat kasmamız lazım ama karşıda baktım da can çalma engelleyici çok lazım değil. Bir Yasuo var. O yüzden hayalet dansçı alacağım abi. Buraya oynayamam maalesef. Evet, 24 dakika full build'iz. Geldim top lane'e. Çok hızlı koşuyorum bu arada. Aşırı hızlıyım. Aa, kırmızı kart. Geliyorum. Flash atılır mı? Atılır. Atılır yani. Bak. 3.10 saldırı hızı. Ay. Ölmek isteyen yaklaşsın abi. Aa, öldürmeyin beni. <laughs> Öldürme. Biraz şey yaptım ya. Buradan karma çıkma ihtimali büyük derken. Ay, sarı kartı çekemedik. Tamam. Okey, okey. Allah rızası için sarı kartı nasıl çekemem ya? Aa! Vur ona, vur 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 vur. Yanlışlıkla sarı çekemedim. <laughs> Yasuo'ya da almak istemedim W'su var diye bu arada. Evet, kanser seansımız devam ediyor. Artık FF vermelerini bekliyorum bu arada. Sarı kartı uzaklardan çekiyorum. Tak. Aa! Elim çarptı. Her türlü alırız değil mi Kai'Sa'yı? Yemin ediyorum elim çarptı.
Tamamdır abi. Ultiyi açıp açmadığımı görmedim ya. Bu arada bitirebiliriz artık oyunu. Ben bittim yani. Bu build bitti. Şey diyeceğim. Kai'Sa ölmekten sıkılmış olmalı ya. Bombardıman var. Tamam öldü. Hadi bitirelim oyunu artık ya. Harbi adamlara fazla eziyet çektirdik yani. Selamun aleyküm kardeşim. Oy. <laughs> Duvarın yok ki. 3 saldırırız arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Yani ben cidden eğlendim bu arada. Ya keyifli bir videoydu. Twisted Fate. Aa 30 killim var lan. Dur dur dur. Bir kill. Bir kill lazım. Acil bir kill lazım. Abi bir kill alabilir miyim? Teşekkür ederim. Hop hemen hasar tablosuna bakıp çıkalım artık şu oyundan. Aa, yoruldum be, 30 dakikadır oynuyoruz şu oyunu. Let's go. Aa, güzeldi ya. AD Twisted Fate. Evet arkadaşlar, 30 dakikalık bir maç sonrasında 52k hasar vurmuşuz. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip abone olup destekleyebilirsiniz. Artı isterseniz ekranda çıkacak olan diğer iki videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Normal oyunda deneyin. Oynamadan önce ben de öyle yaptım. İnsanların dereceli oyunu mahvetmeyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.